Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün CoinMarketCap ile ilgili bir video hazırlayacağım. Bununla ilgili çok soru geliyordu arkadaşlar. Buradan genelde bütün kriptoları e, takip edebiliyoruz ve hangi borsalardan satın alabileceğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Ben de bu borsada, yani bu CoinMarketCap'te e, nasıl kullanabileceğimizle ilgili küçük bir video hazırlayacağım. Çok basit bir şekilde. Arkadaşlar isterseniz en basitinden şuradan başlayayım. Ee, şurada isterseniz siteye kayıt olabilirsiniz ki tavsiye ederim. Çünkü kayıt oluşturduktan sonra burada bir portföy oluşturabilirsiniz. Yani herhangi bir borsalardan aldığınız bütün coinleri buraya ekleyip buradan takip edebilirsiniz. Ee, dil seçeneklerinde bütün diller hemen hemen var. Siz de buradan Türkçeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça basit. Bakın ben Türkçeyi seçer seçmez bütün e, coinlerin ücreti T L'ye döndü. Ancak siz T L'ye dönmesini istemiyorsanız, yine dolardan devam etmek istiyorsanız tekrar doları seçebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üstte üç noktaya tıklayarak. Arkadaşlar buraya geldikten sonra şurada gördüğünüz gibi e, coinlerin sıralı listesi var. En üstte tabii ki Bitcoin, Ethereum, U S D T, Ripple, B N B, Solana. Yani bu zaten ilk on coin biliyorsunuz ki dünya çapında, çapında e, kabul görmüş en iyi coinler arkadaşlar. O dolayısıyla bu coinleri istediğiniz zaman satın alabilirsiniz. Fiyatı, son bir saatte değişimi, yirmi dört saatte değişimi ve son yedi gündeki değişimlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şu andaki piyasa değerini görüyorsunuz. Ee, iki milyar iki trilyon dolar şu anda Bitcoin'in e, piyasa değeri. Burada da son yirmi dört saatteki hacmini görüyorsunuz arkadaşlar ve şu an burada da dolaşan arzı görüyorsunuz. Yani şu anda e, on dokuz milyon B T C e, dolaşımda gözüküyor. Örnek veriyorum, buradan başka nelere bakabiliriz arkadaşlar? Aşağıya doğru indiğinizde mesela meme coinler oluyor genelde. Fiyatları çok düşük oluyor. Ya ben bunları toplayayım, e, dursun bir kenarda diyorsunuz. Görüyorsunuz ama e, nereden alacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Coin'i gelip buraya yazıyorsunuz ara, arama kısmına. E, şöyle fiyatı düşük bir coin bulabilirsem sizlere daha rahat göstermek açısından e, bakıyorum. Mesela şurada Mume the Bull diye bir coin var arkadaşlar. Mumu coin. E, dört sıfırlık bir coin. Mesela bunda son yirmi dört saatlik hacmine baktığımız zaman yedi milyon dolara kadar çıkıyor. Tıkladığımız zaman üstüne arkadaşlar bize bu coin ile ilgili bütün bilgilendirmeyi veriyor. Burada piyasalar, piyasalara tıkladığınız zaman hangi borsalarda listeli olduğunu görüyorsunuz. Mesela bakın Bitget'te, yani büyük borsalar, M E X C Global'de bu coin listeli arkadaşlar. Bu borsalardan bu coin'i rahatlıkla satın alabilirsiniz. Burada dolaşımdaki arzı görüyorsunuz. iki nokta yirmi sekiz trilyon mumu şu anda dolaşımdaymış. Ee, son yirmi dört saatteki market çapı da yüzde on değerinde artmış arkadaşlar.
Burada bunları da bu şekilde görebilirsiniz. Ee, sizin için de çok iyi olacaktır bu. Çünkü bunun sebebi nerede olduğu, hangi borsada olduğunu bilmeden alışveriş yapmanız arkadaşlar. Bakın mesela e, sol getirisi Bitget'de e, kazancı bile varmış Cefi'nin karşılığında arkadaşlar. Şimdi tekrar ana sayfaya gelelim. CoinMarketCap'imizin ana sayfasına gelelim. Buradan sizlere borsaları göstereceğim arkadaşlar. Burada da borsalarla ilgili şurada gördüğünüz gibi borsa işareti var. Bu borsaya tıkladığınız zaman burada da bütün büyük borsaları görüyorsunuz. Ve e, güven endeksini göreceksiniz arkadaşlar. Yine sırasıyla gör, gördüğünüz gibi Binance, Bybit, Coinbase, O X, Upbit, Bitget, Kraken gibi e, borsalar sırasıyla e, güven endeksine göre sıralanmış arkadaşlar. Siz de eğer bir coin almak istediğiniz ve borsayı e, ne olduğunu bilmiyorsunuz, hangi ülkede olduğunu bilmiyorsunuz. Dolayısıyla CoinMarketCap'e gelip burada hem son yirmi dört saatlik e, hacimlerini görebilirsiniz, hem de hangi coinlerin kaç tane yüklü olduğunu buradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bakın Binance borsasında dört yüz kırk beş, Bybit borsasında yedi yüz altı coin e, şu anda listeli gözüküyor. KuCoin'de sekiz yüz elli altı coin e, listeli gözüküyor. Gate nokta i o'da iki bin dört yüz seksen beş coin arkadaşlar. Yani bu şekilde siz de buradan e, bakın şurada sıralamalar var, popülerler var. Mesela şöyle popülerlere tıkladığınız zaman en popüler coinler zaten dediğim gibi şeyde çıkıyor. Şöyle sıralamaya da tıkladığınız zaman tekrar aynı şekilde kategorilere bakabilirsiniz. Geçmiş anlık görüntülere bakabilirsiniz. En çok tıklananlar var. Yükse-, en çok yükselenler var arkadaşlar. Mesela onlara bakalım. Ee, en çok yükselenler Bitget'in kendi tokeni arkadaşlar. Borsanın tokeni oldukça yükselmiş. yüzde sekize kadar çıkmış. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Siz de CoinMarketCap'in e, mobil uygulaması da var. Şurada gördüğünüz gibi zaten e, Apple ya da Android kullanıyorsanız yazarsanız çıkar. Çok rahat bir şekilde CoinMarketCap'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bir coin almadan önce muhakkak CoinMarketCap'te e, hacmini, çıkış şeklini muhakkak araştırın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese bol kazanç diliyorum.